E coli ve salmonella ilacı yüz cc. Tam yüz kuşluk, yani yüz kuş günde beş litre su içer. beş litre suya kullanılıyor. Ee, günde beş cc, yirmi günde yüz cc yapar. Yani yüz kuşu olana yetiyor. Bunun yanında saklama kabına koyuyoruz. Bunun yanında rakamlı enjektör var. Rakamlıdır birden beşe kadar. Enjektörü de yanına. Onun yanına kurt dökücü. Bunları kullanım videosunda sizlere anlatıyoruz. Onun yanında bağırsak iltihap düzenleyici toz. İltihapları bağırsaktaki kurutuyor. Onun yanında da dünyanın en iyi e, vitamini Maestro'yu kızıştıran. Böyle saklama kabında size geliyor. Kanat düşmesi, ayak topallaması, kuruma, uyuklama, yeşil dışkı, sümüksü dışkı, pis kokulu dışkı, sulu parçalanmış dışkılar, yavru ölümleri, sallabaş olma durumları, titreme, kusma, E coli, salmonella vebasını yirmi yedi günlük tedavide kümesten atar, kuşların performansını yükseltir, yavru yumurtayı doldurur.